Hayır. Anam biri sırık öyle, neyse. En azından orası da öyle bir şey oldu ama iyi. Etrafa bakayım, kapattım. Tamam. Bir giriş çıkış yok. Şurası biraz kaymış ama odun. Yapacak yer şey yok. Şimdi diyeceksiniz biz böyle olsun, hatta ben pencere mencere açmayacağım. Direkt özel merdiven kuracağım kendime. Bunları bakabilmek için. Şöyle şuradan yapayım abi. Dur bir dakika, şöyle miydi? Heh. Tamam. Evet, buraya da böyle bir merdiven yaptık. Buradan böyle çıkıp düşmanlarımıza merhaba diyeceğiz.